Dostlarım herkese selam. Bugün Temu'dan almış olduğum Aula F75'in kutu açılışını yapacağız sizlerle beraber. Çok büyük bir inceleme videosu olmaz diye düşünüyorum. Sadece kutu açılış videosu ve alınmalı mı gibi bir video olur. Hemen hızlıca sizleri daha fazla bekletmeden başlayalım. Kutu bu arada kargodan direkt bu şekilde geldi. Muhtemelen bunun içinde bir kutu daha olduğunu düşünüyorum. Şöyle hemen paketi açalım. Evet. Kutunun içinden şöyle bir Aula'nın bakalım klavyeyi tanıtan bir kağıdı çıkıyor. Tabi Türkçe burada yok. Hatta İngilizce bile burada yok arkadaşlar. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Hemen şunu da aşağıya bıraktık. Gelelim asıl olayımız şu kutuya. Klavyemiz bunun içinde. Direkt buradan böyle bu şekilde açılışını gerçekleştirebiliyoruz. Evet. Şöyle klavyenin içinden bir üstünü kapatmak için plastik çıkmış ama ben mesela bunu masada klavye tozlanmasın diye boş zamanlarımda hani şey yapmadığım zaman, bilgisayarı kullanmadığım zaman bunu üstüne kapatabilirim. Böylece klavyem tozlanmaz, kirlenmemiş olur. Bir takım okumadığımız işte evraklar, kağıtlar, hangi tuşun hangisiyle kombinasyon yaptığınız zaman renginin değiştiğini, işte şarjının kaç olduğunu görmemizi sağlayan bilgilerin yazdığı bir kağıt. Ama bu kadar uzun okumak istemiyorum diyenler için adamlar şöyle kısaca özet şeklinde de bir tuşların ne işe yaradığını gösteren bir kağıt çıkartmışlar. Güzel. Bu gayet güzel, ince düşünülmüş bir detay yine. Temu'da 575 TL'ye satılan mekanik hot swap bir klavye. Yani bu klavyenin bence yakın zamanda herkesin aldığını ve ülkemizde milli klavye olacak bir seviyeye geldiğini düşünüyorum. Şimdi hemen şöyle ürüne gelecek olursak klavye bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz bununla, isterseniz kablolu, isterseniz de Bluetooth üzerinden direkt bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir sesi gerçekten tok.
Ve güzel bir sesi var. Bu arada klavye çok ağır arkadaşlar. Kutu içeriğinden başka bir adet şöyle bilgisayara bağlamanız için gri renkte bir kablo. Keycaps'leri ve altındaki switch'leri sökmek için bir aparat. Ekstra olarak yedek iki tane switch eğer ki bozulursa bir şey olursa diye. Bence gayet güzel düşünülmüş. Güzelce de paketlenmiş bir ürün. Kameramı biraz şarja takmam gerekiyor öncelikle. Sonrasında devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tepe kamerasıyla sizlerle birlikteyim. Elimde bir diğer klavyem olan Redragon'un K616 Fizz modeli var. Ben bu klavyenin artık elime küçük gelmesinden dolayı bu yeni klavyeyi aldım. Aula F75 klavyesini aldım. Şimdi ufak tefek ses farklılıklarına bakacağız sizlerle birlikte. Bir de işte modları göstereceğim. Kısa yolların ne işe yaradığını göstereceğim sizlere. Hemen önce bir ses testiyle başlayalım. Şu an Redragon klavyesinden gelen ses bu şekilde. Bu da Aula F75'ten gelen. Gerçekten daha tok ve kulağa doyuran bir sese sahip. Hemen kısaca renk modlarının ve kombinasyonların nasıl yapıldığını size göstereyim. Öncelikle Fn tuşuna ve Enter'ın üstündeki şu tuşa bastığınız zaman modları değiştirebiliyorsunuz. Burada farklı farklı bir sürü mod var. Bunları yazılımdan da yapabiliyorsunuz ama içindeki hazır modlar zaten yazılımdakilerle birebir aynı arkadaşlar. Yazılımın tek artısı size tuşlara istediğiniz işte makro atamaları yapmanız için olacaktır muhtemelen. Bir de klavyenin eğer ki bir ses veya müzik modu varsa işte bilgisayarda çalan sese göre klavyedeki ışıkların yanıp sönmesi gibi bir mod sadece program üzerinden yapılabilir. Onun dışında bütün modların hepsi zaten içeriğinde mevcut. Fn artı bu yön tuşlarının yukarı ve aşağı kısımlarıyla hareket edersek parlaklığı arttırıp azaltıyor. Evet. En üste geldiği zaman da şurada Caps Lock'un yanındaki tuş yanıp sönüyor. Aynı şekilde en alta geldiği zaman da ya da kapattığınız zaman da yine Caps Lock'un yanındaki tuş yanıp sönüyor. Şimdi biz bunu en parlağa alalım. Fn ile Tab'a basarsanız renkleri değiştirebiliyorsunuz. Var olan modda hangi renklerde yanmasını isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Mesela buradan bu moda geçtiniz. Böyle rengarenk yanmasın da işte kırmızı yansın diyorsanız Fn artı Tab'a basıyorsunuz. Aynı şekilde diğer modlar için de aynı Tab'a basarak renkleri değiştirebiliyorsunuz.
Şimdi diyeceğim başka bir şey, bu cihazı farklı platformdaki cihazlarla kullanabiliyorsunuz. Mesela Windows için kullanmak istiyorsanız bu klavyeyi Fn artı W'ye basarak Windows bilgisayarlarda, Fn artı E'ye basarak Mac ya da Apple cihazlarda kullanabilirsiniz. Aynı şekilde Fn artı Q'ya basarsanız da Android cihazlarda kullanabiliyorsunuz. Ben şu an Windows'ta kullanacağım için Fn artı W'ye basıyorum. Zaten altında kırmızı bir ışık yanıp sönerek şu an Windows'tasın diyerek bize bildirim veriyor. İşte aynı şekilde buraya geçtiğin zaman Q'nun altında yanıp sönüyor. İşte E'ye bastığın zaman E'nin altında yanıp sönüyor. Bize hangi modda olduğumuzu gösteriyor. Söyleyeceğim bir başka şey de cihazın şurasında bir ışık var, görmüşsünüzdür. Bu ışık bize klavyenin şarjının ne kadar kaldığını gösteren ışık. Bunu da kendi içine farklı modları var. Buna da adamlar mod koymuş. Bunun modunu değiştirmek için de mesela böyle düz yanmasın da farklı bir şekilde yansın diyorsanız Fn artı sol shift'e basarak bunun modunu değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz komple kapatabilirsiniz. İsterseniz böyle yanıp sönen bir mod. Sanki işte kademe kademe şarj oluyormuşçasına bir mod. Böyle nefes alma modu gibi mod. Adamlar buna da mod koymuş. Yani bu kadar şova gerek var mıydı? İnanın emin değilim. Ben böyle yanıp sönmesi çok gözüme almasın diye. Çünkü sadece beyaz yanıyor, rengini değiştiremediğimiz için düz modda kullanmayı tercih ediyorum. Klavyenin kısa yolları ile ilgili diyebileceğim şeyler bu kadar. Bir de son olarak herhangi bir sorunla karşılaşırsanız klavyede Fn artı ESC tuşuna 3 saniye basılı tuttuğunuzda fabrika ayarlarını sıfırlayabilirsiniz. Bir de Bluetooth konusu. Bluetooth için bu cihazı 3 farklı cihaza bağlayabiliyorsunuz aynı anda. Atıyorum bir de telefona bağladınız, tablete bağladınız ya da işte aynı zamanda bilgisayara da bağladınız. Bunlar arasında geçiş yapmak için ya da bağlantı sağlamak için Fn artı 1'e basarsanız Bluetooth 1 cihazına geçer. Fn artı 2'ye basarsanız Bluetooth 2 cihazına geçer. Aynı şekilde Fn artı 3 tuşuna basarsanız 3 cihazına geçer. Peki bulunabilir moda, yani Bluetooth bu klavyeyi görmedi diyelim. Bulunabilir moda nasıl geçiyoruz? Fn artı 1. cihazı bağlamak için 1'e basılı tutuyorsunuz. Altında ışık yanıp sönüyor şu an gördüğünüz üzere. Şöyle bir modu değiştirelim hemen. Şurada bir mavi ışık yanıp sönüyor. Şu an Bluetooth 1 cihazında arama modunda. Eğer ki bilgisayardan Bluetooth ayarını açıp aratırsanız F75 Aula 5.0 diye çıkıyor ilk cihaz. Aynı şekilde ikinci kısmı aratırsanız Burada 3-0 olarak çıkıyor. Aynı şekilde böyle yanıp sönüyor. Bulunduğu zaman, bağlandığı zaman da cihaz normal düz renk yanıyor. Bu ışık sürekli yanıp sönen bir ışık değil. Bağlantı sağlandığı zaman bu şekilde bağlantı sağlandığına dair normal bir defa düz yanıyor. Ondan sonra en son sönüyor. Şimdi klavyenin benim gözüme çarpan eksi bir noktasına değineceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle ki klavyenin aydınlatmalarını aşağı bakar şekilde yapmışlar. Bunlar için size şöyle düz bir mod açayım hemen. Şimdi bu klavyede tuşları söktüğünüz zaman herhangi bir tuşu sökelim. Işıklar aşağı doğru bakıyor arkadaşlar. Şöyle sizlere de yakınlaştırayım biraz daha. Bu da bize şöyle bir sıkıntı sağlıyor. Mesela Red Dragon klavyemdeki tuşları söktüğüm zaman, şimdi bu tuşlar üstünde harfler de ışıklı şekilde gelen bir klavye ve ışıkları üst tarafa bakıyor gördüğünüz üzere. Ben bunun tuşunu buna taktığım zaman neredeyse üstündeki harfler ışık almıyor arkadaşlar. Yani bu klavyede tuş takımı zaten gayet güzel. Lakin harflerin altında ışık yansın, işte aynı bu şekilde olsun diyorsanız bu tarz bir keycap seti aldığınız zaman bu klavyede işe yaramayacaktır. Atıyorum pudding keycaps aldığınız zaman muhtemelen daha bir şölen haline gelebilir ama harflerin gösterimi konusunda işte bu şekilde bence biraz sınıfta kalabilir. Bilginiz olsun. Eğer ki keycaps'lerini değiştirmeyi düşünen arkadaşlar varsa bu da size ufak bir dipnot olsun. Şöyle gördüğünüz üzere bu ambiyansı bu klavyede yakalayamıyorsunuz. Harfler de yansın, onların altından da ışık gözüksün derseniz ne yazık ki ledler aşağıya doğru baktığı için pek mümkün olmuyor arkadaşlar. Burada bir ses tekerleği var. Bu sonsuz döngüye sahip. Yukarı ve aşağı ses kısmı açma. Aynı şekilde modun da parlaklığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Üstüne bir defa bastığınız zaman modları da değiştirmek için kullanabiliyormuşsunuz. Lakin bunu bilgisayara bağladığınız zaman ses görevi görüyor. İşte aşağı yukarı sesi kısıp açmak için, üstüne bir defa bastığınız zaman da işte tamamen mutelemek için. Klavye ile alakalı diyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir diğer kamera açısında görüşmek üzere. Evet, bugün sizler için Aula F75 klavyesini inceledim. Açıkçası ben gerek tasarım olarak gerek ses tokluğu olarak bu klavyeyi çok beğendim. Eksileri var mı? Belki 1-2 noktada olabilir ama fiyatı göz önünde bulundurulduğu zaman hani bu fiyata al beni diyen bir klavye bence. Bir de size videoda söylemediğim bir eksi noktası daha var. Mesela bu tuşları sökmek istediğiniz zaman bazen altındaki switch ile beraber gelebiliyor. Switchler o kadar sağlam tutmuyor yerlerini. Bu çok büyük bir artı değil ama switchleri işte Sadece tuşu sökmek istediğiniz zaman switch ile beraber gelmesi belki bir tık güvensizlik hissiyatı uyandırabilir sizde. Merak etmeyin, tuşların basımı ile alakalı herhangi bir sorun yaratmıyor. Umarım daha güzel incelemelerde sizlerle beraber oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşçakalın.